Merhaba arkadaşlar, hemen sorumuza bakalım. Yukarıdaki parçada 1 ve 2 numaralı boşluklara yazılacak tarihler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Dünyanın güneş etrafındaki dolanımı ve eksen eğikliği sonucu 21 Aralık, 21 Mart, 21 Haziran ve 23 Eylül gibi tarihlerde mevsim geçişleri yaşanır. Mevsimlerin oluşmasını sağlayan neydi arkadaşlar? Dünyanın eksen eğikliği ve güneş etrafındaki dolanımıydı. Bu tarihlerden hangisine gün dönümü, hangisine ekinoks denir diyor. Hemen bakalım. Biz ekinoks tarihlerini ne diye öğrenmiştik arkadaşlar? 21 Mart, 23 Eylül. 21 Mart, 23 Eylül. Diğer şıklarda zaten yok. Hemen şuraya yazalım arkadaşlar. 21 Mart, 23 Eylül. Gün dönümü ise arkadaşlar 21 Aralık ve 21 Haziran olarak öğreneceğiz. Cevabımız Denizli. Güneş ışınları yıl içerisinde ekvatora iki kez dik düşerken dönencelere sadece bir kez dik düşer. Kutup bölgelerine ise hiçbir zaman dik açı ile düşmez. Ekvatora iki kez dik düştüğü tarihler hangileriydi arkadaşlar? 21 Mart, 23 Eylül. Ben bu tarihlere ne diyordum arkadaşlar? Ekinoks. Gece gündüz eşitliğinin yaşandığı tarihlerde. Sadece bir kez dik düşer diyor dönencelere. Onlar hangi tarihlerde arkadaşlar? 21 Haziran Yengeç dönencesi, 21 Aralık Oğlak dönencesi. Şimdi soruya geçelim. Buna göre verilenlerden hangileri doğrudur diyor. Güneş ışınları 21 Aralık tarihinde Yengeç dönencesi üzerindeki bir noktaya öğle vakti dik açı ile düşer diyor. 21 Aralık tarihinde Yengeç dönencesi neyi yaşıyor arkadaşlar? Kışı yaşıyor. Kışın güneş ışınları hangi açıyla düşer? Eğik açıyla. Peki ne demiş arkadaşlar? Dik açıyla düşer demiş. Yanlış. Devam edelim. Güneş ışınları 21 Haziran tarihinde Oğlak dönencesi üzerindeki bir noktaya öğle vakti dik açı ile düşer. 21 Haziran tarihinde Oğlak dönencesi neyi yaşayacak arkadaşlar? Biz yazı yaşıyorsak onlar neyi yaşayacak? Kışı yaşayacak. Kışın nasıl düşüyordu güneş ışınları? Eğik açıyla düşüyordu. Ne demiş arkadaşlar? Dik açıyla düşer demiş. Yanlış. Devam edelim. Güneş ışınları 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde ekvator üzerindeki noktalara öğle vakti dik açı ile düşer. Ne demiştik arkadaşlar? Ekvatora iki kez dik düştüğü tarihler 21 Mart ve 23 Eylül'dü. Bize de aynısını söylemiş. Dik açı ile düşer demiş. Doğru diyeceğiz. Cevabımız Bursa.
Verilen bilgileri karşısındaki tarihlerle eşleştiriniz. Güneş ışınlarının güney yarımküre yüzeyinde en fazla ısı enerjisi oluşturduğu tarihtir. En fazla ısı enerjisi diyorsa arkadaşlar güney yarımküredeki yaz mevsiminin başlangıç tarihini bulmam gerekiyor. Ne olacak arkadaşlar? 21 Aralık. Bizde kış, onlarda yaz yaşanıyor. Eğer ısı enerjisi çok diyorsa yaz mevsimi gelecek aklımıza. İkinciye bakalım. Güneş ışınlarının öğle vakti ekvator çizgisi üzerindeki noktalara dik açı ile düştüğü tarihtir. Ne diyeceğiz arkadaşlar? İki kere dik açıyla düşüyordu. Bunlar hangi tarihlerde? 21 Mart, 23 Eylül. Ben bu tarihlerde ekinoks, gece gündüz eşitliği yaşanıyor demiştim. O zaman neresi gelir? 21 Mart ve 23 Eylül'ü eşleştireceğiz. Devam ediyorum. Kuzey yarımkürede ilkbahar mevsiminin yaşanmaya başladığı tarihtir. İlkbahar mevsimi bizim bulunduğumuz yarımkürede hangi tarihte başlıyor arkadaşlar? 21 Mart'ta başlıyor. Devam ediyorum. Güney yarımkürede en kısa gündüz, en uzun gece. En uzun gece arkadaşlar her zaman kış mevsiminde yaşanır. Güney yarımkürede kış mevsimi hangi tarihte yaşanıyor arkadaşlar? 21 Haziran. Bizde yaz, Güney yarımkürede kış yaşanır. Doğru ve yanlış olarak işaretleyelim. 1. Dünya kuzey ve güney kutup noktaları ile yerin merkezinden geçtiği varsayılan dönme ekseni etrafında batıdan doğuya doğru dönerek günlük hareketini yapar. Eğer dönme ekseni etrafında diyorsa arkadaşlar günlük hareket olarak nitelendireceğiz. Eğer dolanma deseydi mevsimler oluşur diyecektik arkadaşlar. O yüzden 1'e ne diyorum? Doğru. 2. Gök cisimlerinin başka bir gök cismi çevresinde dolanırken izlediği yola yörünge denir. Bir gök cismi başka bir gök cismi çevresinde dolanma hareketi yapıyorsa arkadaşlar, dolanma hareketi, biz buna ne diyoruz? Yörünge diyoruz arkadaşlar. Doğru. 3. Yörüngenin oluşturduğu düzleme ekvator düzlemi denir diyor. Yukarıda ne demiştik arkadaşlar? Eğer bir gök cisminin çevresinde dolanıyorsa buna yörünge denirdi. Yörüngenin oluşturduğu düzleme de ne diyeceğiz? Dolanma düzlemi diyeceğiz arkadaşlar. Dolanma düzlemi. O yüzden yanlış diyeceğiz. 4. Ekvator çizgisi dünyayı kuzey ve güney yarım küre olarak iki eş parçaya böldüğü varsayılan hayali bir çizgidir. Nasıl çizmiştik?
Şöyle eksen eğikliğimiz, bakın. Şu kesikli olarak gösterdiğimiz çizgiye ekvator çizgisi diyoruz. Üst kısmı kuzey yarımküreye, alt kısmı ise güney yarımküre olarak iki eş parçaya böldüğü varsayılan çizgi olarak nitelendireceğiz. Doğru. 5. Ekvator düzlemi dolanma düzlemi ile çakışık olduğu için dünya dolanma düzleminde dik bir şekilde yol alır. Ekvator düzlemi ile dolanma düzlemi birbirine çakışık değildir arkadaşlar. Aralarında bir açı vardır. Hemen şöyle çizelim. Şu şekilde bir dönme hareketi yapıyordu ve ben bu aradaki açıya ne diyordum arkadaşlar? Şu açıya 23 derece 27 dakikalık bir eksen eğikliği diyordum. Yani eğik bir şekilde dönüyor dünya. Dik bir şekilde dönmüyor ve çakışık değil. Arasında 23 derece 27 dakikalık bir açı var diyeceğiz. Yanlış. 6. Güneş ışınlarının yıl içerisindeki düşme açılarındaki farklılıklar yaşanması sadece gece gündüz sürelerinin değişmesine neden olur. Hayır. Nelere sebep olurmuş? Hemen şuradan bakalım. Şuraya koyalım arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Mevsimler oluşur. Yıllık sıcaklık farkları oluşur. Gölge boyu değişir. Birim yüzeye aktarılan ısı enerjisi değişir diyeceğiz. Yani gece gündüz süresinin değişmesinden hariç bu faktörlere de sebep oluyor. O yüzden yanlış diyoruz. Hemen şöyle yapalım. Mevsimlerin oluşmasının tek nedeni dünyanın güneş etrafında dolanmasıdır. Mevsimler iki farklı sebepten dolayı oluşuyordu. Neydi bunlar arkadaşlar? Dünyanın güneş etrafında dolanması ve eksen eğikliğiydi. O yüzden ne diyoruz? Yanlış.